Başkanlar Kurulu toplantısından sonra bir dizi basın açıklamalarımız ve eylemlerimiz olacak. Başka bir şey çıkmaz da <laughs> bu işten geri kalmamız da oluyor. Ne zaman niyetlensek başımıza bir iş geldi.
Yani başka bir şey işte bu mutasyon. Yani mesela neden katılım sağlanmıyor ilgili?
Yani dediğim gibi sendikal kültür yerleşmemiş. Bunun için zamana ihtiyacımız var. İşçi sendikamızın üyesi de faydalanıyor. Diğer sendikaların üyeleri de faydalanıyor. Herhangi bir sendikaya üye olmayan da faydalanıyor. Mesela banka maaş promosyonu sendikal kazanımdır. 3 yılda 5 yılda bir anlaşmalar yapılır. 3-5 yılda bir sendika üyesi olmayan bunu almasa var ya, o zaman o adam gider koşa koşa sendikaya üye olur. Şöyle söyleyelim tabii, şimdi virüs mutant geçirdi. Şu anda Türkiye'de İngiliz mutant geçirmiş virüsünün olduğundan bahsediliyor. Güney Afrika virüsü var ve Arjantin virüsü var. Şimdi Türkiye'deki mutant geçirmiş olan virüsün yayılma hızı diğerinden, eski virüsten çok daha fazla hızlı yayılıyor. Ama öldürücülük oranı ve yoğun bakıma düşürme oranı da eski virüse göre daha az. Bunu sağlık çalışanların içerisinde de görebiliyoruz. Bunu hastanelerde de görüyoruz. Artık yoğun bakıma yatan hasta sayımız azaldı. Hastanelerde yatan hasta sayımız azaldı. Genelde sağlık çalışanları ve vatandaşlarımız COVID'e yakalandıklarında bunu ayaktan geçiriyorlar. Tabii ki bu noktada çalışanların aşılanmış olması çok önemli bir etken. Aşı %100 koruyucu değil, taşıyıcılığınız devam ediyor. Gene Covid oluyorsunuz ama ne oluyor? Eskiden ağır geçiriyordunuz, şimdi o düzeyde ağır geçirmiyorsunuz. Semptomları daha hafif seyrediyor. Dolayısıyla sosyal yaşantınızdan geri kalmıyorsunuz. Sağlık çalışanlarının hemen hemen %80'ine yakın aşılandı. Diğer geri kalan kesiminin aşılanması noktasında da insanların biraz tereddütleri var. Aşıya karşı bir takım ön yargıları var. Bu da normal bir şeydir. Toplumun genelinde de aynı hadiseler var. Burada şunu görmek, test etmek gerekiyor. Mevcut aşı olmuş olanlar COVID'e karşı ne kadar koruyuculuk var onu görmüş olması, Covid aşısını olmaktan korkan, bu konuda endişe içinde barındıran insanların da aşıya karşı endişelerini ve korkularını ortadan kaldıracaktır. Zaten hepsini bir gecede sabaha karşı aşılayamayacağımıza göre bunun belli bir zamana yayılacağı hakikati önümüzde duruyorken aşı olmaktan imtina edenleri, korkanları, bu noktada içinde endişe barındıranları yüklenmenin, eleştirmenin bir anlamı yok. Zaman içerisinde onlar da aşının koruyuculuk etkisine göre aşı olma istek ve arzuları artacaktır diye düşünüyoruz. Tabii ki bu noktada vatandaşlarımızın alınmış olan tedbirlere uyması gerekiyor. Aslında çok basit bir şey. Mesafeye uyacağız, Önemli. İkinci olarak da ellerimizi gerçekten yıkayacağız. En çok bulaş şeyimiz maalesef ellerimizden oluyor. Sağa sola zeminlere çok temas ediyoruz ve o temas sonucunda ellerimizi ağzımıza, gözümüze, burnumuza getiriyoruz ve oralardan bu virüsü kapıyoruz. Sık sık ellerini insanlar yıkarlarsa, hijyenle, dezenfekte kullanarak temizlerlerse emin olun çok faydasını görürler. Bizler sürekli çalışanların içerisindeyiz, sürekli halkın içerisindeyiz. Bu kurala çok dikkat ediyor olmamızdan dolayı kendimizi koruyabildik. Buna dikkat ederlerse olurlar. Bunun başka türlü yolu da yok. Siz ne kadar tedbir alırsanız alın, toplumun %100'ünden bunu söküp atamayacağınıza göre en ufak bir yerde de kalsa zaten oradan çok ciddi manada bir yayılım hızı gösteriyor. Ama şu var, bütün alınmış olan tedbirler aslında sağlık sisteminin yükünü hafifletmek adına alınmış olan tedbirler. Zamana yayalım, hastanelere, sağlık sistemine yükü hafifletelim düşüncesiyle bu yapılmış. Yoksa toplumun geneli bunu bir şekilde geçirecek veya aşı olarak kendisini bir şekilde koruyacak. Hayat devam ediyor. Devam eden bu hayat içerisinde siz bütün kapıları kapatamazsınız. Kapıları kapatsanız da bunun sürdürülebilirliği yok. Böyle bir çözüm de yok. 14 gün, bir ay kapattık, ondan sonra biz Covid temizledik diyebilme şansımız var mı? Dünyanın hiçbir yerinde yok. Dolayısıyla hayat Covid ile beraber devam edecek olduğuna göre biz Covid ile yaşamayı bilmemiz, maske, mesafe ve hijyene dikkat etmemiz gerekiyor. Buna uyarsak renk sarı olmuş, kırmızı olmuş, başka bir şey olmuş, emin olun çok önemli değildir. Önemli olan burada hastanelere başvuran vatandaşlarımızın, hastalarımızın tedavi alma noktasında bir sıkıntı yaşıyorlar mı, yaşamıyorlar mı? Bugüne kadar kritik noktalara geldik ama hiçbir vatandaşımız hastanelerde kapı önlerinde bekletilmedi. Evinde dahi sağlık hizmeti mutlaka vatandaşlarımıza sunuldu. Bu yönüyle sağlık çalışanlarına ben bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. Gerçekten olağanüstü şartları bile hiç göz önünde bulundurmadılar. Gece gündüz 7 gün 24 saat vatandaşa hizmet noktasında elinden gelen bütün gayreti gösterdiler. Doğuda kış şartlarında ya komando askerleri gibi insanlar kar yararak tek bir zincir halinde yürüyorlar. Yeter ki bir vatandaşa ulaşalım, sağlık hizmetini aksatmayalım diye. Yakında işte 11 Mart'ta bir yılını tamamlamış olacağız. Çok uzun bir süre. Sağlık çalışanı açısından yoğun bir tempoda çalışmayı beraberinde getirdi. İnsanların tahammülü, dayanma sınırı kalmadı. Çok zorlanıyoruz. Çünkü yapmış olduğunuz çalışmaları sadece iş yerindeki yükünüzün artmasıyla kalmıyor. Bütün o yükünüz aile ortamınıza, sosyal yaşantınıza geliyor, psikolojinizi etkiliyor, evinize, çoluk çocuğunuzun, yaşlı anne babanızın bütün psikolojilerini etkiliyor. Bu açıdan hafiflemiş olması sağlık çalışanların nefes almasına imkan tanıyor, çok önemli. Vatandaş açısından baktığınızda bu sürecin zamana yayılmasıyla sağlık hizmetinin tıkanmasının önüne geçilmiş oluyor. Elbette bu artacak, zaman zaman azalacak. Arttığı zaman toplumun duyarlılığı artıyor.
Hassasiyetlere dikkat ediyor, maske, mesafe, hijyene dikkat ediyor. Azaldığı zaman belki sağlık sistemi açısından bu başarı olarak ortaya konuluyor ama vatandaşın bu sefer tedbirlere riayet etme noktasında da daha rahat davranmasına sebep oluyor. Rahat davranınca da sayılar yukarıya doğru artıyor. Yani terazinin iki kefesi gibi bir taraf ağır bastığında öbür taraf yukarıya kalkıyor, öbür taraf ağır bastığında diğer taraf yukarıya basıyor. Zor bir süreç ama üstesinden geleceğiz. Hem sağlık çalışanları olarak hem de vatandaşlarımız olarak.